Tarih otuz Ekim iki bin altı. Bucak Belediye Başkanı Arsal Sarı ve Krotoszyn Belediye Başkanı Julian Jocks, işbirliği ve kardeşlik ön protokolünü imzalıyor. Bucak ve Krotoszyn arasında işbirliği ve kardeşlik köprüsünün temelleri atılıyor. Türkiye ve Avrupa Birliği arasında sivil toplum diyaloğunun desteklenmesi, şehirler ve belediyeler bileşeni kapsamında Bucak Belediyesi koordinatörlüğünde yürütülecek bir proje hazırlanıyor. Bucak Burdur Krotoszyn Polonya arasında işbirliği ve kardeşlik köprüsü başlıklı proje, Polonya Krotoszyn Belediyesi ve Burdur Belediyeler Birliği tarafından da destekleniyor. Projeye Avrupa Birliği de destek veriyor ve kültürlerin dansı başlıyor. Projenin amacı Bucak ve Krotoszyn arasında işbirliği ve diyaloğun sağlanması, geliştirilmesi, bilgi, kültür ve deneyim paylaşımına zemin hazırlanması. Bucak Ticaret ve Sanayi Odası, Krotoszyn Ticaret ve Sanayi Odası, Bucak Ziraat Odası, Krotoszyn Ziraat Odası, Bucak Belediyesi, Krotoszyn Belediyesi, sivil toplum kuruluşları, resmi ve özel öğretim kurumları ve iş adamları arasında diyaloglar gelişiyor. Bucak ve Krotoszyn temsilcilerinin birbirlerine olan yakın ilgisi dostlukların kapısını aralıyor. Kültürler arası dansın sıcaklığını taşıyan bu diyalog bir çığ gibi büyüyerek devam ediyor. Her gerçek dost kişinin öbür yarısıdır. Sizi Bucak'a bekliyoruz. Gelin sizi biz, bizi siz yapan değerleri paylaşalım, ilçemizi size tanıtalım.
Oğuzhan'ın neslinden gelen Türkler, Anadolu'nun çeşitli yerlerine olduğu gibi ilçemize ve çevresine de yerleşmişler, atalarının adını yaşatmak için buraya Oğuzhan adını vermişler. bin dokuz yüz yirmi altı yılında ilçemiz öpücük anlamına da gelen Bucak adını almış. Bucak, Burdur iline bağlı ve yörenin en büyük ve gelişmiş ilçesi. Son yıllarda vatandaş desteğiyle yapılan okullarla birlikte aramıza katılan öğrencilerle nüfusumuz kırk bin sınırına dayanmış durumda.
Sizi de bekleriz.
Bucak, güçlü Toros Sıra Dağları'nın batı kolları arasında yer alıyor. İlçemizin doğu bölümü genellikle dağlık, batı bölümündeki topraklarsa deniz iklimi özellikleri gösteren verimli bir ova. İlçemiz dünya turizmine hizmet veren Antalya'ya sadece yarım saat mesafede. Bölgemiz çam, ardıç, köknar, sedir ve dünya üzerinde sadece Rodos Adası ve ilçemizde yetişen Sığla ormanlarına ev sahipliği yapıyor. Bölgemiz tarihin en önemli medeniyetlerinden birine de yurt olmuş. Aksu Kestos Vadisi'nde hakim bir tepe üzerinde Pisidyalıların kurduğu antik şehir Kremneya. Selçuklu döneminden günümüze kadar gelen Susuz Kervansaray ve İncirhanı da ilçemizin görülmesi gereken tarihi eserlerinden.
Sizi de bekleriz.
İlçemiz son yıllarda sanayileşme alanında dikkate değer bir gelişme gösterdi. Girişimci iş adamlarımız ve belediyemizin destekleriyle hem ülke çapında hem de uluslararası arenada tanınan traverten mermer ocakları ve mermer fabrikaları açıldı.
Bugün için Avrupa'nın en büyük çimento fabrikası Bucak'ta faaliyet gösteriyor. İlçemizin verimli ovasında tarımsal üretimin her türlüsü yapılıyor. Seracılık hızla gelişme gösteriyor. Son yıllara kadar Virginia tipi tütün üretimi çok önemli bir gelir kapısıydı. Salep bütün pazara Bucak'tan gidiyor. İlçemizin geçim kaynaklarından birisi de hayvancılık.
Sizi de bekleriz.
Onaç, Karacaören ve Kargı barajları ilçemizin ve yakın çevrenin enerji ve sulama ihtiyacını karşılarken baraj göllerinde balıkçılık da yapılıyor. Orman ve göller doyumsuz bir seyir zevki sunuyor. Tarihin, doğal güzelliklerin, kültürün ve misafirperverliğin birleşerek sembolleştiği ilçemize sizi de bekleriz. Bucak, Burdur ve Krotoszyn Polonya arasındaki işbirliği ve kardeşlik köprüsünün tüm dünyaya örnek olması ve yeni dostluklara kapılar açması dileğiyle.